Şimdi aslında örneğimizi biraz daha ilerleteceğiz. Şu aşağıdaki artık for'u siliyorum ve for each ile devam edebildiğimi gördük. Şimdi bu sefer şunu yapacağız. Biz burada ne yapıyoruz? Bir tane array'in içerisinde for each ile bir döngü dönüyoruz ve o array'in içerisinde bir tane condition'a bağlı olarak ne yapıyoruz? Bir tane işte 40'tan küçükler diye bir array yaratıyoruz. Yani aslında yaptığımız şey, bir array'e bakarak o array'in içerisindeki herhangi bir duruma göre başka bir array'in içerisine bir şeyler pushluyoruz. Yani bir array'den başka bir array üretiyoruz. Yaptığımız aslında şey bir array'den başka bir array üretmek burada. Bunu yapabilmek için aslında array'ler bize daha iyi bir yöntem sunuyor. For each ile yapabiliyoruz ama bunun daha iyi bir yöntemini sunuyorlar bize. Bu yöntem ise for each gibi bir tane daha yine aslında metodumuz var. Onunla oluyor. Hemen bunu comment'e alıyorum ve geliyorum onu tanıtmaya. Kullanımı yine aynı mantıkta, users diyoruz, map diyoruz. Bu function'ın adı da map. Yani biraz önceki nasıl for each'ti, bunu da map diyerek kullanıyoruz. Bu yine kendi içerisinde bir tane callback function alıyor ve aynı şekilde for each ile her şey aynı. Bir tane ilk parametre olarak bize o bulunduğu elementi veriyor. Yani users için mesela her bir user objesini verecek. İndeksi veriyor ve array'i veriyor. Mesela konsollayayım ve hiçbir fark olmadığını görün. Gördüğünüz gibi her şeyi bana başarılı bir şekilde verdi. Yani for each'ten hiçbir fark yok. Fakat buradaki farklılık işte şurada gerçekleşiyor. Ben mesela şunu bir şöyle buraya alıyorum ve çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi aynı şeyi veriyor. Fakat buradaki problem şu. Bunlar mülakatta çok sorulur. Map ile for each'in farkı. Çünkü farkındaysanız ikisini de çalıştırdığımda bana aynı sonucu verdi ama bu sefer diyeceksiniz ki hani neden map diye bir ayrı bir şey var diye sorabilirsiniz. Hemen şunları sileyim ve o farklılığı anlatayım size. Şimdi for each'in yaptığı şey aslında ne? Bir array'in içerisindeki her bir elemanı teker teker dolaşıp bir şekilde bir function çalıştırıyor. Map'in de yaptığı şey şu. Bir array'in içerisindeki her bir elemanla bir function çalıştırıp daha sonrasında yeni bir array dönmemizi sağlıyor. Yani aslında olay şu. Ben users'ın for each'ini döndüğüm zaman sadece bir function çalıştırmamı beklerken map çalıştırdığımda bu bana bir tane de array dönüyor. Yani şuranın sanki bir sonucunu hesaplıyor ve o sonucu başka bir array olarak dönüyor gibi düşünebilirsiniz. Hatta şöyle gösterebilirim. Bunu bir variable'a atarım. Mesela test diyeyim ismine ve console.log testi yazdırırsam burada gördüğünüz gibi undefined, undefined, undefined diye bana 3 tane undefined döndü. Bunu yapmasının sebebi şu. Dedim ya, her bir eleman için benden bir return bekliyor. Benden bir şey dönmemi bekliyor ki yeni bir array oluştursun diye. Ne yapıyor? Users'ın ilk elemanı için geliyor. Mehmet ya mesela geldi buna. Burayı çalıştırdı. Sonra en son şurada bir yerde benden return bekliyor. Diyor ki bir şey return et. Hani return et ki ben senin diyor ilk elemanına karşılık olarak biraz sonra oluşturacağım test array'inin ilk elemanının içini doldurayım diyor. Temelde yaptığı şey bu. Mesela burada şunu diyebiliriz. User'ın age'i 40'tan küçükse return user diyeceğim. Kaydet. Kaydettiğim anda gördüğünüz gibi yine şu konsolum geliyor. Yani şu else girdi ya burada. Onun için konsolum geldi ama Dönen array'ime bakın, burada 3 elemanlı. İlk ikisi dolu, Mehmet ve Ahmet var. Neden? Çünkü Mehmet ve Ahmet age'i 40'tan küçük olduğu için bu condition'a giriyor ve daha sonrasında bana bunlar return ediliyor. Return edildikten sonra da yeni assign ettiğim variable'a bunlar ekleniyor. Gördüğünüz gibi 3. elemanda da hiçbir şey dönmedik çünkü o bir console log'a giriyordu buraya. Buraya girdiği için de burada bir return yok. Onun yerine undefined koyuyor. Yani siz bir şey dönmezseniz onun yerine de JavaScript gidiyor, kendisi bir undefined koyuyor. Mesela buradan şey de diyebilirdik. Ne bileyim işte return 40'tan büyük diye elimizde bir şey yazabilirdik ve gördüğünüz gibi 40'tan büyük şeklinde bize veriyor. Yani temelde yaptığı şey for each ile map'in arasındaki farklılık. For each hiçbir şekilde bir return beklemiyor. Sadece çalışıyor. Map ise çalışıyor ve bir return bekliyor. Çünkü karşılığında size yeni bir array generate ediyor. Yaptığı farklılık bu. Bundan kaynaklı gerçekten çok kullanılan bir özellik. Özellikle işte React, Vue gibi framework'lerde her yerde bunları görüyoruz. Mesela else'i sileyim ve şu şekilde kaydedeyim. Gördüğünüz gibi undefined'ın burada duruyor. Bir sonraki videoda da şu undefined'ı nasıl yok ederiz, onu çözeceğiz. Hani burada undefined geliyor ya, undefined dönmesini isteyeceğiz ama temelde dediğim gibi map'in anlaşılması gerçekten çok önemli. For each gibi çok fazla kullandığımız bir metot ve gerçekten çok değerli bir yeri var bizim için web development alanında. Ondan kaynaklı bu şekilde detayını vermeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşürüz.